Sol köşeye, sol köşeye.
Koşa iş değişmiyor ki zaten.
Sağ köşe bak. Hataya git.
Gel.
Muhtarım selamünaleyküm.
Yo ama kalsın.
Aleykümselam.
Oğlum bir sakin ol yavrum. Bir dur kuzum bir dur. Yedim bir bok temizleyeceğiz tamam. Tertemiz olacağım bir dur. Sen benim sözümden çıkma karışma. Muhtarım selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bir tane daha.
Muhtarım başımıza bir hal geldi.
Geçmiş olsun, hayırdır?
Babamız öldü.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Babam ölün... Dur. Babam ölünce bu eşşoğlu eşek bu tutmuş, bazı işlere katılmış.
Hangisi?
Parayı yemiş.
Parayı yemiş.
Aa, sen ne diyorsun muhtar?
Açma.
Oğlum sus diyorum yavrum bir sus tamam la temizleyeceğim bir sus la. Vallahi bir kere vurun bak. Nalet köpeğine iyi.
Senin oğlan, senin oğlan da çok oynak.
Ben sizi temizleyemedim.
Benim oğlan oynak olmaz olur mu? Ömrümü bitirdi bitirdi. Neler yaptı neler.
Yapmıştır belli.
Heh, Sayın Muhtarım, köyünüzü duyduk. Zenginler çok.
Bildin.
Benzinlik sahibi çok. Fırın sahibi çok.
Of of. Of. Çok.
Oho neler var neler.
Bir de köyümüz genelde Almancıdır. Yok. Tamam.
Evet.
Parada sıkıntı yok. Bayağı var yani, ekmek çıkar yani.
Müsaade edersen biraz hak toplayalım.
Müsaade sizin, buyurun.
Tamam başkanım.
Katip gelsin mi yazmaya?
Dellal bir bağırsın.
Halla'm nerede Halla?
Yanında ya.
Halla.
Gel burada. Gel gel lan.
Ha, yeni dellal mı?
Dikkat dikkat! Bizim köyümüze ne olduğu bilmedikleri gelmiştir. Bir şey vermeyin. Sözlere inanmayın.
Muhtarım ne diyor?
Oldu mu şimdi ya? Adam köye yardıma gelmiş.
Ya ben düşmüşüm. Oğlan bütün parayı, motoru, katırı, arabayı hepsini kumarda yemiş.
Verelim verelim biraz verelim.
Yandım diyorum ya. Düştüm kış günü naçar kaldım. Niye böyle yapıyorsunuz ya?
Verelim verelim.
Dışarıda kar çok yanıyorsun.
Oğlum sus, yediğim boku temizlemeye uğraşıyorsun. Bir sus gayrı.
Verelim.
Sayın köylümüz üç beş verin gönderin gitsin.
Müsaade var mı muhtarım?
Var, buyurun.
Buraya yine yiyor parayı. Ya amına koyayım parayı yine yiyor.
Bildin.
Lan oğlum bir sus lan.
Sanalda oynamış herhalde ya.
Katip.
Katip gel. Ağam sen nereliydin?
Olmuş var mı?
Oo. Ağam bize bir hak yardımında bulunur mu? Müsait misin?
Müsaitim.
Buyur ağam, kaç hak verirsin?
iki yüz alayım.
Hak Emine durdu adam.
Kaç hak?
iki yüz. Sen de aa dedi ki öldürdün enişte be Allah.
Hiç gerek yok. Yaz yaz iki yüz hak, tamam iyi.
Haka bağlı bir de ya.
Yaz.
Hak.
Az oldu ama.
Evladım sen nerelisin, ne iş yaparsın? Ya, yaptığın işi söyle önce.
Yakalıyım.
Kimin oğlusun sen?
Şehrigil'in İsmail'in.
Aman Sen ne iş yaparsın? Poh, o da kötü işte.
Bunlar motorda var.
Ha. Ne, ne kadar hak verirsin yani?
Bende yoktur hiç.
Olmaz.
Bu memur abi.
Olmaz.
iki yüzü geçmen lazım ağam.
Tamam üç yüz akta bende.
Of of of.
Oo.
Açık arttırmaya gidiyoruz.
Çavuş. Onları dışarı alıyoruz.
Abi siz dışarı alın.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam abi.
Sen nerelisin abi?
Bu köydenim.
Kimlerdensin be, ben niye tanımıyorum seni?
Yok, Karaörenliyim ben.
Olmaz, neyse.
Gel karışık.
Sen kaç hak verirsin yardım abi?
iki yüz hak veririm.
üç yüz verdiler.
Adam üç yüz verdi resmen.
üç yüz verdi ağam ya.
Tamam üç yüz elli diyorum o zaman.
elli yok bizde. Buçuk Çankırı'yız da buçuklu yok.
dört yüz. Tamam dört yüz.
dört yüz.
Tamam ben de Çankırı'yım işte, buçuklu oynuyorum.
Sen o yarışları yürü.
İsmail abi.
Tamam gidiyorum. Buradan bir de şu misafir ağamdan alalım bak.
Abi ben yabancıyım.
Olsun ya işte yabancısın ya.
Çok yabancıyım. Dili bile zor anlıyorum.
Anlarsın. Öyle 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 öyle.
Öğretiyoruz.
Ağam sen kaçak yardımla bulunursun.
İsim ne ağam?
Anıl benim ismim abi. yüz.
dört yüz verdiler, sen yüz diyorsun.
Ağam dört yüz veren oldu, öldürdüm be.
Bunu geç bari. Şahan yürüsün.
Abi iki yüz.
dört yüzü geç, dört yüz veren oldu.
dört yüz veren oldu.
beş yüz iyi, beş yüz.
Abi kulağım da zor duyuyor. İ- iki yüz.
beş yüz iyi.
İsmail abi duyur orayı bir.
Açalım.
beş yüz.
üç yüz abi. <laughs>
Tamam ağam, tamam.
Misafir abi dışarı.
Selamünaleyküm ağam, hoş geldin, sefa geldin.
Selam, sağ olasın.
Sen nasılsın, iyi misin?
Elhamdülillah.
İşler nasıl?
Çok şükür çağırıyor.
Bir şey diyebilir miyim?
Diye oğlum.
Adam berbere gidip para bulamamış ki.
Adamın triger kaçıyor. Valla.
Lan oğlum, sen benden yanlı mısın? Sen ondan yanlı mısın? Lan ben senin yediğin boku temizlemeye uğraşıyorum lan.
Tamam da berbere gidememiş adam.
Yokluk böyle bir şey.
Olsun, sen gönlünden ne kopuyorsa gel ver arada bir şey.
elli gram da bana yaz diyeceğim. O bir kilo olur mu? beş yüz yazdım ben kardeşime ya.
Tamam, yazma yazma. Yazma.
Yazdı yazdı.
Yazdım.
İyi olur, iyi olur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ağam nasılsın?
İyilik sağ ol. Sen nasılsın?
Allah şükür. Ağam gönlünden bize yardım kopar mı?
Bu ne iş yapıyor biliyor musun sen?
Biliyorum ben. Ben bildiğim için oturdum yanına.
Tamam o zaman.
Ha.
Kopar.
Buyur abi, dinliyorum.
E yüz ak kopsun.
Ağam beş yüz veren oldu. yüz ne oluyor ya?
Veren oldu sen ya? Bir ağa çıkmayacak mı burada?
Bizim etimiz belli, budumuz belli abi.
Olur mu? Sıfır Leon'a binmeyi biliyorsun ama.
Geç.
Evet.
E hadi, e hadi iki yüz ak.
iPhone'un da sıfırını kullanıyor.
altı yüz ak yaz o zaman.
altı yüz yazalım.
Bizim köyün eski başağalarından, eski zenginlerinde, şimdi iyice zenginleri de Allah daha çok versin. Hacı Cemal Başağım'ın oğlu gelmiş. Sana kaç hak yazalım?
beş yüze de alalım.
beş yüz az oldu.
altı yüzü verdiler.
altı yüz verdiler.
Bin.
Oo, alkış!
Bina! Bina!
Alkış bir geldi.
Tamam, son mu? Son mu? Muhtarım biz bir hesap kitap yapalım. Gel sen.
Sen çıkma sen kal.
Sen kal.
Şurada.
Şey Serkan abi.
Serkan abi Serkan abi gelsene.
Serkan abi. Yok ondan Murat abi bakarız.
İhtiyaç sahibi.
Fatih abi.
Beni sıkıyorsun işte senin kafanı takma.
Fatih abi.
Katip gel.
Gökhan abi sen de
Gökhan abi. Nerede o?
Ne yapıyorsun sen arkada?
Burada burada. Gel abi.
Haksızlar mı bunlar?
Katip kaçaktı.
Bin bin.
Ağam bin hak verdi.
Bir ton neyi var mı?
Çevirin.
Ha.
Bir daha. Bir daha.
Bırak.
Sen yerine otur. Çağır büyükten küçüğe doğru.
Aynasızı gönder.
Destekli olacak.
Şimdi öyle mi?
Adam ayrımı yapmayın bak.
Yok.
Yok yok.
Atacan.
Yok öyle.
Ona göre.
Ya.
Emre.
iPhone ne varsa var dikkat.
Emre. Emre bunlara iyi bak. Trafikte ne bir dek getir bunları. Hele şu motoru var ettik bak.
Ayaklar yukarı kaldı.
Yukarı kaldır.
Bu polisler Allah.
Bırak.
Sen de geç. Tavayı
<laughs> Şimdi olursun diyeceğim bak.
nasıl bir götürüyor? Tavayı
Kar mıyım?
Gel babası.
Dur abi. Vur dedik öldürdünüz siz de ya.
Ayağını kaldır. Ayağını.
Ulan, ulan karar vermeyeyim diye böyle yapıyorsunuz.
Ayağa kaldır. Bırak.
Yok bu sefer sen geç.
Elini ben de.
Hakan hazırla.
Erken geç.
Artık on tane.
Gel. Abi altı yazdı lan.
On tane tamam.
Ben gördüm yazdıklarını.
Destekli mi desteksiz mi?
Neyse işte.
Ben iyi tut abi.
Al. Şunu getir şunu.
Ben tutarım ha.
Ses gelmedi ki.
Geldi geldi.
Bana geldi abi.
Gözleri kaydı ben gördüm.
Ağam ben şu tarafa oturabilir miyim? Nasıl sağlık durumu iyi mi? Bayağı iyi
Gelin şöyle ortaya doğru.
Sağlam sağlam gel.
Ayağını kaldır.
Ayağım kaldı.
Bunu da bırak Fatih abi. Bu da gitsin. İsmail abi bu yana getirin.
İsmail ağa şöyle gel. Şöyle kameranın yanına gel.
Var daha biri daha var. Var daha var.
Daha var dur ya. Gel yapraklı.
Gel enişte gel.
Dur cebinde bir şey var.
Gel.
Cebinde sizin oğlunuzun bokunu biz mi temizleyeceğiz?
Doğru. Vallahi doğru.
Kaldır ayağını.
Cepten al cepleri. Cepten al.
Cepte ne var?
Yok yok bir şey yok dur dur.
Var var. Çıkardım onları.
Bir dakika, bir dakika.
Gelin işte.
Öyle olmaz. Ben öyle vuramıyorum.
Kimse görmeden.
Çaktırma.
Ses gelmiyor.
Şükran. Eniştene adam gibi vur.
Bir daha. Tamam. İndir o zaman.
Gönder.
Bitti.
Bitti.
İsmail Ağa kaldı.
İsmail ağa.
Fatih abi buyur.
Onu ben alayım bu sefer, ben alırım.
Borcu ödeyeceğiz.
Hayır. Hayır ha. Hayır ha, kabul etmiyor.
Ne demek kabul etmiyor ya? Sen herkesten aldın ya.
Kabul etmiyor ha, hayır. Kabul etmiyor. Kabul etmiyor.
Ya. Fatih tut.
İyi tutun.
Tut.
İyi tutun.
Kaldır. Kaldır.
Kaldır.
Böyle ayaklar.
Yavaş yavaş.
Bu kadar.
Tamam tamam tamam.
Amanın.
Yeter mi?
Vallahi.